beş Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde istasyon binasında Mustafa Kemal Atatürk ve yanındaki silah arkadaşlarıyla belki de milli mücadelenin en önemli olaylarından birisi gerçekleşmiştir. Zira bu görüşme neticesinde de ya istiklal ya ölüm parolasıyla Türk ordusunun yaklaşık olarak iki yıllık e, savaş süreci başlayacaktır. Mustafa Kemal Paşa Bilecik'i on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'un işgalinden sonra kurtarma yarışına girecek ve yirmi yirmi dokuz Mart tarihleri arasında Bilecik'in kurtuluşunu aslında öncesinde İngiliz postallarından kurtaracaktır ve bu tarihten itibaren milli mücadelenin merkezi haline geldiğini görmekteyiz Bilecik'in. Dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa'nın kaçıncı gelişi şeklinde bir söz söylüyoruz. İşte yüzüncü gelişi, yüz otuzuncu gelişi. Aslında milli mücadele tarihimiz boyunca Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Ali Fuat Cebesoy sürekli olarak bu coğrafyada bulunmuş ve Batı cephesinin merkezinin burası olduğunu görmekteyiz.
Vapura biniyorsak dilediğimizde, sokakta geziyorsak hür. İyi bak, dört yana Atatürk'ün aklı görünür.
Bahriye Nazırı Salih Paşa. Dahiliye Nazırı.
Paşa. Bu coğrafyada tek bir meclis ve tek bir hükümet vardır. O da Ankara'daki Büyük Millet Meclisi.
İzzet Bey, biz Misak-ı Milli çerçevesinde yapılacak olan bir barışa razıyız. Aksi takdirde kanımızın son damlasına kadar savaşmaya devam edeceğiz.
Daha önce dediğim gibi ya istiklal ya ölüm.